So, there won't be any boot prints.
Her yerde çizme izi kalmamıştır.
Come on, I want to look inside the cabin.
Hadi kulübeye bakmak istiyorum.
Okay, I'm following you.
Allah'tan içimden okudum. Bu yaptığın hiç hoş bir şey değil. Şu an oyunu bozuyorsun. Film izlerken son bölümü söylemek gibi bir şey ya da ne bileyim.
<clears throat> You said he stole rations, ammo?
Erzak ve cephane mi demiştin?
Yes.
Evet.
<sighs> This is an MRE.
Hazır öğün yarısı yenmiş.
Eaten, so looks like your men rode up on him when he wasn't expecting it.
Anlaşılan seninkiler onu hazırlıksız yakalamışlar.
His bike's still out front, which means that he went out the back.
Motor hala önde. Demek ki arkadan gitmiş. İki sonraki sahneyle ilgili bilgi vermiş ve bence vermese daha iyi, oyunu yaşayanlar var yani.
Wait, over here.
What'd you find?
Ne buldun?
The fence has been cut, and no rust.
Çit kesilmiş. Pas yok.
So it was cut recently.
Bundan bahsediyor.
Yeah, come on, this way.
Yani şey olmamış, çok olmamış. Evet, bu taraftan hadi. Kerim, normal sohbet edeceksen kapımı açık ama normal sohbet edeceksin.
Hey, hold on for a second.
Bekle. Burada ayak izleri var.
Look, over here.
Tracks?
İzler mi? Evet, şanslıyız.
Yeah, we're in luck. <sighs> This way.
Bu taraftan.
Wait, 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 hold up.
You find something?
Bekle bekle. Bir şey mi buldun?
Yeah, shell casing.
Evet, ateş etmiş. Mermi kovanı yeni ateşlenmiş.
Recently fired. He stopped to shoot at something.
Bir şey ateş etmek için durmuş.
Come on, down here.
Hadi aşağıya. Aha, kurtuluk. O patlayıcı mermide kalmış.
Get in there. There we go.
Look out! More wolves!
I see him.
Dikkat et, daha fazla kurt. Onları gördüm. Lan bizimki nereye bakıyor ki acaba?
That's the last of them.
Yeah. Yeah, it looks like it.
Kerim geldiğine üzülsem mi sevinsem bilemedim ya. Gördükçe sinirim bozuluyor.
Yeah.
Titan bir iki mesaj atsana, şunun mesajları yukarıya kaysın. Sorsam söylemez he. Git öğren der.
I want to take a look at this thing.
Abi takımlar için edit yaptım. Hayırlı olsun. Efendim Can.
Looks like the MREs weren't enough for your man.
Anlaşılan hazır öğünler seninkine yetmemiş, tam kafasından temiz bir atış yapmış.
Clean gunshot right through the head.
Yeah, the wolves must have heard the shot.
Evet, kurtlar da sesi duymuşlar ve daha aç olduklarına
Decided they wanted it more than Vasquez.
Yeah, the rest of the pack came at us from back that way, from the east.
karar vermiş. Evet, sürünün kalanı doğudan geldi.
You think they chased off Vasquez, leaving one to guard the carcass?
Adamı kovalayıp birini de leşin başına mı bırakmışlar sence?
That's my guess.
Aynen öyle.
Come on, let's see if you're right.
Bakalım haklı mısın?
You guys got a lot of wolves out here?
Aha, ne attın la? Beni sen mi attın?
Ones that aren't infected, I mean.
Bu civarda şey var mı hastalıklı olmayanlardan yani kurt orada yerde.
Yeah, we get reports almost every day.
Neredeyse her gün haber geliyor.
When I was a kid growing up, there were no wolves in Oregon.
Küçükken Oregon'da kurt yoktu. Sağ olasın Can.
I mean, a few coyotes, but no wolves.
3-5 çakal orada ama kurt yoktu.
They've been driven to extinction by ranchers and farmers, timber companies.
Çobanlar ve çiftçiler soylarını tüketti. Kereste şirketleri.
Well, it looks like they're making a big comeback.
Görünüşe göre etkileyici bir dönüş yapıyorlar.
Barış yazmış. Sonra kafama bir tane başka bir hediye atma. Bakayım ne attın? Başka bir şey atma. Atmam, fırça yeme benden.
Hold up, hold up, hold up.
Bekle dur bir saniye, ne oldu?
What is it?
It's a backpack.
Sırt çantası.
It's one of ours.
Looks like they almost got to him.
Bizimkilerden birinin. Onu neredeyse yakalamışlar.
And he shrugged off the pack to get away.
Ve o da çantasını atmış.
No, no, no. To buy time.
Hayır, zaman kazanmak için.
He landed on his ass, tried to scramble away, but when the wolf lunged, Vasquez dropped him.
Totosun üstüne düşüp kaçmaya çalışmış ama kurt da üzerine atlayınca bu adam aşağı inmiş.
Two shots.
İki el.
You can tell all that.
Nereden anladın? Evet. Teşekkür ederim. Tamam abi. Tamam, yukarı kaydı şu an. Onun mesajını görmüyorum. Sağ olasın. Tamam, bir jeton kaldı.
Wait, get down. A swarm.
<laughs> Bekle eğil, küme var.
Nero gravesite.
Nero toplu mezarı.
This one is marked on our map. They're scattered all over the region.
Haritada işaretli olduğunu sanmıyorum. Bölgeye dağılmış birçok mezar var.
Maybe that explains why Vasquez came through here.
Adamın neden buradan geçtiği açıklar belki. Bir bakalım.
Let's go around.
Exactly what I was thinking.
Aynısını diyecektim. Şimdi olay şu. Buralara, böyle yerlere
St. John, this way.
ölen çoğu kişileri buraya gömmüşler.
Yeah, right there with you. I gotta say, I get tired of running and hiding from these sons of bitches.
Buralarda böyle gördüğünüz gibi zombilerin birleşmeye yemek gider olmuş. Bu biplerin kaçmaktan çok
You ever take on a swarm?
Yeah, I've done it before. You just gotta keep moving.
sıkılmaya başladım. Evet, saldırmışım. Devam etmek gerekmiyor.
Well, look, if you're gonna join the militia, you must stay focused on the mission. We're not out here to fight.
Miliseye katılmak istiyorsan hareket etmen gerekiyor.
Being shit, killing freaks, it kind of goes hand in hand.
Bir çukurunda. Ve bunlar hızlı koşuyor. Süre alarma geçti. Ay ne güzel öldüremiyor muyum? <laughs> I love you yazmış. Jeton toplayıp geliyorum. Bir tane topladın oğlum.
Nero gravesite.
4 saat sonra gelirsin.
I don't think this one is marked on our map. They're scattered all over the region.
Yeah, well, maybe that explains why Vasquez came through here.
Görev iptal oldu çünkü görev o değilmiş. Neyse.
Let's go around.
Exactly what I was thinking.
Yüzbaşıyı takip et.
St. John, this way.
Yeah, right there with you. I gotta say, I get tired of running and hiding from these sons of bitches.
Evet, hemen geliyorum. Bu bir çoktan kaçmak çok ama çok sıkılmaya başladım.
You ever take on a swarm?
Kümeye saldırdın mı hiç? Evet saldırmışım. Devamlı hareket etmen gerekiyor.
Well, look, if you're gonna join the militia, you must stay focused on the mission.
Dene, mesleğe katılmak istiyorsan göreve odaklanman gerekiyor.
We're not out here to fight freaks.
Buraya kaçıklarla savaşmaya gelmedik.
Being shit, killing freaks, it kind of goes hand in hand, doesn't it?
Bir çukurunda olmak ve kaçık öldürmek farklı şeyler sayılmaz aslında, değil mi?
Okay, put some distance between us and the graves.
Evet, şu an yeni bölümüm var. Gidip YouTube'dan beğenin, mesaj atın.
The cold weather's gonna bring out even more of them.
Yukarıya mı gitti mi? Gitti gitti. Soğuk yüzünden.
I think they can smell the corpse from about a mile out.
Cesetlerin kokusunu bir kilometre kadar uzaktan alabiliyorlar.
Part of our slash and burn strategy is to find these grave sites, dig them up, and burn them along with everything else.
Kes ve yak stratejimiz bir kısmı da bu mezarları bulmak için. Mezarları çıkartıp diğerleriyle şey yapıyoruz.
Yeah, good luck with that. I've seen hundreds of them just in this part of the state alone.
Eyaletin sadece bu kısmında bile yüzlerce mezarlığa rastladım.
And we've got to start somewhere.
Bir yerden başlamak lazım.
All right, where now?
Pekala, neredeyiz?
Keep heading east.
Doğuya gidiyoruz.
Hey, there's a road ahead. Hold up a second.
Hey bekle, ileride bir yol var. Bekle bir saniye. Tekeri patlamış bir araç. Hayret, araç yani.
What do you think?
Ne düşünüyorsun?
Is anyone else tracking him?
Onu arayan başkaları var mıydı?
Not that I know of.
Bildiğim kadarıyla yok. Peki o zaman ya ölmüş ya da çok arkadaşı var.
Well, then he's either dead. Or he's got a lot of friends. You see how his tracks have been overridden by bikes.
İzlerin üzerinden kaç tane motor geçmiş görüyor musun?
A lot of bikes.
Bir sürü motor.
Okay.
Tamam hadi nereye gidiyorlar öğrenelim.
Let's see where they're headed.
Sen ne zaman... Merlin mesajını okumuyorum.
You said cold weather brings out the freaks?
Kaçlar soğuk hava yüzünden bir şey yapıyor.
Yeah. Cold, snow, rain, hell, even clouds.
Evet soğuk kar yağmur.
Well, like I said before, you know your freaks. When we get to command, there's some people who want to talk to you.
Dediğim gibi kaçları iyi tanıyorsun. Komutandan önce seninle konuşmak isteyecek birkaç kişi var.
People?
Kişi mi albay bilgilendirir, kabul edersen o da.
Colonel will fill you in if he lets you join.
Yeah, I think you said that already.
Look, he runs a tight outfit. I just don't want you to get your hopes up.
Anladım söylemiştim. İşleri bayağı sıkı tutuyor. Boş yere şey yapma sen merak etme.
Hey, don't worry about me. I don't really give a damn either way.
Zaten çok da umurumda değil dedi. Abi ben giderim. Abi Poppy Playtime ilk gösterim var. <laughs> İyi seyirler. Merlin'e bundan sonra yaptırım uyguluyorum.
Hey, wait. Hear that?
Bekle duydum evet ileride kereste kampından geliyor.
Yeah, it's coming from the logging camp.
Is that on your map?
Haritanda var mı? Evet.
Oh, that means it's also on Vasquez's map.
O zaman
Come on.
bu kaçan şeyin de vardır.
Vasquez is strategy.
Orada muhtemelen karşı şey yapıyorsun.
Well, he's not alone. We know that from the tracks.
Yalnız değil izlerden ne kadar belli evet askerler kaçaklarına ne ceza veriyorsunuz peki?
Does that militia penalty for going AWOL?
Sallandırıyoruz.
Why?
Asıyorlarmış.
Well, it means Vasquez isn't coming without a fight.
Niye ki? Yani her halükarda çatışmayı seçecek. Yani asker kaçaklarına hainleri asıyorlarmış. Yani asılacağını bilen birisi teslim olmaz. Yani her türlü savaşacak demek istedi. Oy.
Do you see your man?
Seninki burada mı?
Yeah.
That's him.
Evet bu o.
Oh, looks like you guys need to start doing background checks on your recruits.
Alacağınız adamını geçmişten araştırsanız iyi olur.
He seems to be right at home.
Belki de onlardan biri.
Well, let's wait here. I'll radio for backup.
Burada bekleyelim, destek çağıracağım.
Get your goddamn hands off me!
Çek ellerimi üstlerinden.
Oh, this one's a fighter, boys!
Bu diş çıktı beyler, ne diyorsunuz?
What do you think?
Oh, we'll see about that.
Onu göreceğiz.
Oh, hell no.
What?
Bıraksana.
I just got this problem with assholes unarmed women.
Silahsız kadına zarar veren biplerine de sorunum var da.
I'm giving you an order.
Order?
Emrediyorum mu? Emir mi?
You see me wearing a red armband?
Kırmızı pazı bandı takıyor muyum?
You don't give me orders. You have to do whatever the hell you want.
Bana ya henüz emir veremezsin. Sen ne halt edersen de et. Ya da geri geldim, boş ver. Oraya beğeni at gel ya. Şöyle bir 30 saniye izle. Daha sonra da izleyebilirsin onu. Sorun değil. Yayın kapandıktan sonra da izleniyor.
Shack's shut up tight.
İçeridekilerin konuşmasıymış. Aklım çıktı dedim. Biri gördü herhalde.
Screw you!
Door's jammed. You stay behind me. You give me cover if you have to.
Ha bizim asker de vuruyormuş ha.
Warning you, you
Got him.
Bak şurada bir daha var. Bizim asker gidiyor onu indirmeye. Bugün okullar tatil yuppi. Bugün mü? Bugün yarın tatilde. Bugün cuma.
They're down!
See more men coming. Thanks, got him.
Kim vurdu lan beni? Ha, orada adam varmış. Şimdi buranın altından giriyoruz. Evin kapısına geçiyor. Buranın kapısından içeri giriyoruz.
Pull it back!
Piece of shit.
Go ahead. Try, asshole.
Lan bu açılmıyor muydu? Bizimki gelip mi açıyordu acaba ya? Ha, bir kişi daha varmış.
Hit him down! I'm moving back!
Ay.
Got tough guy?